Gerçeği fark et. Radyo Televizyon Üst Kurulu televizyon programlarında cin kelimesi kullanılınca para ve yayın durdurma cezaları verdiği için program yapımcıları keskin bir zeka ile biz de üç harfli diyelim diyerek cezalardan kurtulmuşlar. Kendilerince pratik bir çözüm yolu bulmuşlardır. Bu durum çok aptalca bir inanışla sakın cin deme, üç harfli de cin dersen gelirlermiş gibi bir bidatın yayılmasını beraberinde getirmiştir. Kandırma kendini, sen cin desen de demesen de aynı dünyadasınız. Onlar senin yanı başında, sadece göremiyorsun. Cinler sudan geçemezler, su ve tuza dokunamazlar. Yanı başında ama sana dokunamaz, sen de onları göremezsin. Ama sana fısıldarlar. Nas suresinde anlatılan kötü düşünceler fısıldar denileni kim zannediyorsun sen? Sen onun sesini kendi iç sesin zanneder ve o şekilde duyarsın. Onlar da senle dalga geçip hüküm sürmek ister. İç sesini durdur, içindeki sohbeti durdur, değişsin kaderin. Mustafa Kaya, size bir sır vereceğim kitap serisi, Gerçekliğe Çağrı, oku, uyan.